Allah Allah, işte ikisi de açmıyor telefonunu. Berzan bunlar niye açmıyorlar telefonlarını ya? Bir şey mi geldi başlarına?
Canım bir şey olmamıştır, merak etme. Sen niye böyle oldun bir anda ya?
Ay, bilmiyorum ama bir sıkıntı düştü içime. Gerçekten nefes alamıyorum. Hiç normal değil telefonlarını açmamaları.
Nisan. Ee, galiba bu sefer olacak.
Galiba.
Bana yaptıklarının hesabını soracağım Nisan.
O neydi?
Kim var orada? Şşş, Nisan, korkma. Tamam, ben yanındayım. Tamam mı? Ben buradayım. Ee, gel, gel sen şöyle otur. Gel, gel şöyle otur. Tamam, sen otur. Ben bir bakayım. Tamam, korkacak bir şey yok. Bekle, geliyorum.